Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi inek kaldım ve şu anda arkadaşlar videoyu durdurup eğer bana like atarsınız arkadaşlar tekrar eski halime döneceğim. Oha, birisi like at, dönüyorum. Ve ah, döndüm. Döndüm. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga, bugün Minecraft arkadaşlar efsane video ile karşınızdayım ve arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle efsane video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da arkadaşlar abone değilsiniz kanalıma abone olmayı unutmayın, hatta bildirimleri de açmayı unutmayın ve yanımda Gürol var. Hoş geldin aga.
Hoş bulduk ya.
Ne <laughs> yapıyorsun aga?
<laughs> İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
O değil de evimizin odası arkadaşlar. Bu da evimizin odasından bir tanesi. Burada mor kapı falan filan. Nasıl bir evse artık. <laughs>
Aynen arkadaşlar. Hatta eğer videoya tam tamına 10.000 like gelirse de bir dahaki videoda yani bu mor kapıyı açacağız, içinde ne olduğunu göstereceğiz.
Aynen. Mor kapının arkasında arkadaşlar gerçekten efsanevi bir değişik olaylar var arkadaşlar. Bu mor kapı çok elametli.
Elametli olaylar. <laughs>
10.000 like geldiği anda bu kapıyı açacağız abi. Ve burada televizyonumuz vesaire var yani.
Aynen. Kanka televizyon açalım mı lan sence? Bugün ne olmuş?
Açalım abi.
Dünden beri açmıyoruz kanka.
Açtım gel. Açtım abi. Oturdum şöyle de.
Kanka bu haber ne ya? Açsana biraz sesini. Sesi kapalı kanka.
Açıyorum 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 açıyorum. Açtım.
Dikkat dikkat dikkat.
Oh, bu ne?
Enderman tehlikesi yaklaşıyor. Acilen sığınaklara kaçmanız lazım.
Bu ne abi? Gürol?
Endermanler yaklaşıyor. Kaçın! Kaçın! Aa! Kanka bu ne?
Bu ne abi? Bu ne?
Lan ekran gitti.
Ben de bilmiyorum. Bu ne abi? Zaten televizyon ekranı sıkıntılıydı. Bozuktu da bu ses ne?
<laughs>
<laughs> Yürü abi, yürü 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 yürü. Gel abi.
Aha, kanka benim bildiğim bir yer var.
Evimizde gizli geçit açtık.
Bak şurada kanka karşıda benim Hamdi abinin yeri ya.
Abi buraya o Hamdi abinin arsası burası. Oraya ev yapacaktı.
Aynen arkadaşlar, Hamdi abinin arsası.
Gel abi oraya sığınak yapalım abi o zaman.
Aynen öyle.
Abi sığınak yapalım, kaç dakikada bilmiyorum da abi gel abi hemen yapalım şuraya.
Ha.
Ben kırmızıyı aldım abi. Game moda girelim hatta şöyle.
Ben de sarıyı aldım kanka. Bakalım. Bu arada arkadaşlar hala video like atmayı, ve abone olmayı unutmayın.
Aynen. Aynen. Aynen ve zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. O değil de öyle bir giriş yaptın ki o televizyon gibi birden böyle.
<laughs> Oo, şok şok şok. Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Kim daha güvenli ev yapacak?
Bu arada arkadaşlar game mode'dan yapacağız.
He?
Aynen arkadaşlar, bakın daha güvenli kim ev yapacak yani birazdan sayı gelecekmiş şuradan karşıdan.
Ya bence ben daha güvenli ev yaparım yani. Bilmiyorum.
Abi sen
Bu arada ben şunları buraya koyacağım. Sen de bak bunları buraya koyabilirsin.
kanka.
Kırmızı yünleri de kullanabilirsin, haberin olsun. <laughs>
<laughs> Aga ben kanka arkaya koymayacağım ya.
Heh, tepeden.
De dur, şuralara mı koysam? Dur bakayım şu.
Tamam.
Arkaya çok koymaya gerek yok çünkü.
Aynen öyle abi. Ben şurayı yani şöyle bir güçlendirip yer altına girişeceğim de. Uyuz oldum buraya.
Uyuz mu oldun?
Aynen. Tam yapıyor. Hadi bitmek üzere. Hadi gözünü seveyim. Hadi kapat şurayı da. Oba oldu abi, çok iyi.
Bakalım.
Şimdi yer altına girişimizi yapalım abi yavaştan. Şimdi buradan şöyle. Tamam. Fazla yer altına yapmaya gerek 4 blok abi.
Ben birinci olacağım mı?
<laughs> Şöyle.
Abi ben koyuyorum hepsini şöyle.
Tamam.
Hop.
Koy abi.
Hop hop.
Şöyle. Ortası yine böyle kalsın, ortayı kırmayacağım ha.
Şu an var ya.
Şimdi.
Abi şu an seni görebiliyorum. <laughs> Bu gold oyunda seni şu an görebiliyorum.
<laughs> Var mı?
Ciddiyim. Demin bu gold ama gitti şu an. F3'e çekerek de görebiliyorum aga.
Şimdi. Ha aga bakma öyle de dur bakayım. Şimdi buradan ne alabilirim acaba böyle?
Ne alacaksın?
Öncelikle yemekleri alalım abi. Ben yemek depolayacağım abi. Elma, ondan sonra altın elma, ondan sonra kırmızı elma falan.
Yemek mi depolayacaksın?
Yemek şeyleri depoluyorum abi ben buraya.
Abi
Vallahi yemek önemli.
sen ne yaptın ya? Harbiden ha. Ben kanka aşağı tarım kuracağım.
<laughs>
<laughs> Dinozor yetiştireceğim. Dinozor sütü satıyorum arkadaşlar. Evet.
Table. Şundan şöyle.
Benim neredeyse bitti ya.
Buraya abi.
Sen şu an dekorasyon da yapıyorsun değil mi?
Şöyle aynı dekorasyon, masa olsun, koltuk olsun, hepsi.
Abi Allah adam önem veriyor ya. Helal olsun.
Şöyle oğlum sığınak yapıyoruz oğlum.
<laughs> Sığınak ama güzel olması lazım değil mi?
<laughs> Aynen öyle abi, çünkü burada günlerimizi geçireceğiz sonsuza kadar. Şundan aldım.
Aynen öyle.
Şunu şöyle koy. Bu arada konuluyormuş da. Neyse şöyle yap, tamam. İkişer tane. Şuraya da aynısından.
Abi halımın rengini koyacağım buraya.
Tamam. Ondan sonra buraya abi ki mutfakta gerekiyor doğru, su falan filan nasıl olacak?
Abi bu ne böyle?
Abi niye geldi? <laughs>
<laughs>
Şundan bir tane koy şöyle. Ondan sonra su koy abi.
Ben
Banyo nerede yapacağız? Banyo yeri bile yapmamız lazım bizim ya.
banyo yerime
Aynen.
banyo yeri yapmak istiyorsan aga, banyo yeri yapman lazım biliyor musun?
Aynen uyuz oldum. Ondan sonra banyo şeyleri nerede ya?
Vallahi
Kitchen, living room.
ben buldum.
Hangi kısımda?
Aga seni yenmem lazım.
Aha, hangi kısımda söylesene.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Uyuz oldum.
Dur bakayım. Aga props kısmı. Yok props değil ya.
Storage, toys.
Hangi kısımda bu ya?
Sanırsam içini karışık atmış ya. Aynen.
Ay yani bu nasıl bir craft?
İşte ondan sonra bu neyse, buradan bakalım şimdi.
Ben aga yaptım neredeyse en şeyi.
Banyo için nerede banyo şeyi ya? Banyo şeyini arıyorum ben ya.
Banyo şeyini mi arıyorsun?
Hmm.
Allah Allah.
Mutfak yerinde yok. Tamam, bir tane bundan alıyorum madem. Bir tane mixer alıyorum, lazım olabilir.
Valla koyuyorum ben şu an her şeyi şöyle.
Ondan sonra bir tane şundan al abi.
Ben bir tane aga sıçmaya yer yapacağım aga. Kakamı yapmaya böyle boklu bir yer yapacağım.
Tuvalet. Aynen, bedroom buldum abi, tamam. Şundan al bir tane. Şundan al. Şundan al. Bundan. Tamam. Şimdi tuvalet yeri yapıyorum abi. Şöyle.
Aga millet böyle rahat için tuvaletini yapabilecek.
Ondan sonra Şöyle bir tane de koy. <laughs> Lazım olabilir. Buraya bir tane buzdolabı.
Ne yapıyorsun sen şu an? <laughs> Bu sabah ne diyorsun?
Aga. <laughs>
Abi ben vallahi şuraya
Şuraya banyo şeyi. Şuraya tamam.
bitti mi seninkisi?
Abi benim ya az kaldı benim ya. Bitmek üzere.
Benim var ya neredeyse bitti.
Buraya daha böyle keyif yapabileceğim bir mekan. <laughs> Dünya yok oluyor. Ben burada keyif yapabileceğim bir mekan yapmaya çalışıyorum.
Abi ne yaptın sen?
Nereye koyabilirim acaba bunu? Şuraya koysam olmaz.
Allah.
Şuraya olmaz.
Adam keyfine bakıyor.
Yerimiz, alanımız dar. O yüzden şunu buraya koydum bakalım. Burası oldu ya. Güzel, harbi tam oldu abi burası. Şunu al abi.
Güzel mi oldu?
Şunu şu köşeye koy. Şunu şurada dursun bu.
Benim neredeyse bitti.
Benim de bitmek üzere abi. Ondan sonra başka bir şey sanırsam ihtiyacımız yok abi.
Aynen.
Şundan bir tane de şuraya şöyle. Glass yazıyorum.
Ben de koydum. Benim bitti aga. Bitti bitti bitti.
Ben cam yapıyorum abi tepeyi.
İyice.
Tamam, benim de bitmek üzere. Tepeyi ben çatımı yapıyorum abi. Zamanımız yok yalnız.
Abi vallahi arkadaşlar birazdan gelecek yani.
Bir ses duyuyorum abi. Vallahi bir ses duyuyorum galiba. Sen duyuyor musun bir ses? Bilmiyorum, şu an inşallah size de geliyordur abi.
Abi bana
Duyuyor musun aga şu anda ses?
diye sesler geliyor vallahi.
Aga harbi ses duyuyorum şu anda. İnşallah videoda belli olur. Minecraft sesi biraz bana az gibi geldi ama o ses duydum. Şöyle.
Abi harbiden ya. Bana şu an çok geliyor ya, benim son ses de Minecraft'ta gel. Sen kısmışsan bilemem.
Aga benim Minecraft'ı bayağı kısıyorum. Bana böyle çok geliyor gibi.
Abi biz üstü yapmadık.
Abi gözünü seveyim.
Abi ben üstü yapmadım.
Çatıyı kapat oğlum manyak. <laughs> Asıl önemli olay o.
Aha.
Çabuk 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 çabuk. Harbi ses çok fena oldu.
Abi dur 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 dur.
Abi şuraya hemen şöyle kapat.
Kapattım ben. Benim bitti.
Şurayı şöyle çabuk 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 çabuk.
Abi benim de bitti şöyle. Hop. Tamam. GG aga, hadi bitti süre. Bakalım kanka birazdan gelecek yani.
Abi
Hadi.
tepeyi kapattım. Merdiven merdiven stairs.
Abi sen ne yapıyorsun öyle? Çok yapmışsın öyle.
Tepeye merdiven yapmam lazım benim hemen ya. Abi tepeye nasıl çıkacağım? Tepeye blokla <laughs> çıkarız artık. Yapacak bir şey yok. Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Abi hadi vallahi geliyor kanka.
Şöyle. Abi. Şöyle ben tamam.
Abi hadi hadi.
Şöyle ben merdiven yaptım abi buraya, tamam. Abi bu ne, gözünü seveyim, tepeye çıkayım dedim. Bu ne? Abi bizim blokları falan yok mu?
Oğlum oğlum.
Yok etmesin Ender, bu ne? Oha.
Ben de bilmiyorum ki oğlum.
Abi içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. O değil de iyi ki cam yapmışım ha. Normal biliyorsun abi, kimyada böyle camlar falan filan erimez yani asitten dolayı. Ben banyo yapıyorum vallahi, rahatım.
Harbiden ha.
Sen toprak mı yaptın?
Aynen abi, toprak yaptım ben.
Abi inşallah bir şey olmaz. Ben vallahi şu anda banyomu yapıyorum abi.
İnşallah.
Oo. <laughs> Mis banyomu yapıyorum abi ben şu anda.
<laughs> Ben de kahvemi içeyim abi.
<laughs> Abi efsane o değil de. Dur ben şuradan bir şöyle setimi de giyeyim. Setimle birlikte banyo yapayım abi.